Arkadaşlar A H uzunluğu iki birim olarak verilmiş. Bana da B C uzunluğunun trigonometrik olarak uzunluk değerinin ne olduğunu soruyor. Öncelikle A H C üçgenine baktığımızda şuraya arkadaşlar A diyelim. Şimdi ben burada A H C üçgeninde A'yı ikiye bölsem x'in kotanjantını almış olurum. Çünkü neden? Kotanjant x komşu bölü karşıdır. Komşusu A, karşısı iki olduğundan dolayı kotanjant x A bölü iki gelecektir. Buradan A'yı yalnız bıraktığımızda A eşittir iki tane kotanjant x olacak. O halde arkadaşlar ben buradan A'yı sildim. Buraya iki tane kotanjant x yazdım. iki kot x. Şimdi ben buraya y dersem A H C üçgeninde y artı x'in toplamı doksan derece olduğundan dolayı y artı x doksan derece ise eğer şurası x olmak zorunda arkadaşlar. Yani ne yapmış oldum? Buradaki x açısını buraya taşımış oldum. Şimdi B H uzunluğuna A diyelim ve A B H üçgenine bakalım. Arkadaşlar A'yı ikiye böldüğünde x'in karşısını x'in komşusuna bölmüş oluyor. Yine A bölü iki x'in karşısını x'in komşusuna bölerse tanjant x'i almış olur. Buradan yine A'yı yalnız bırakırsak A eşittir iki çarpı tanjant x gelir. Yine burada arkadaşlar A'yı sildik. iki tanjant x dedik. Şimdi arkadaşlar bana B C uzunluğunun toplamını soruyordu. Yani cevap ne olacak? iki tanjant x artı iki kotanjant x olacak. Burada biraz sadeleştirme yapabiliriz. Şöyle biraz küçülteceğim. Şimdi burayı iki parantezine alırsak tanjant demek sinüs x bölü kosinüs x demek. Yine kotanjant x ne demek? Kosinüs x bölü sinüs x demek. Şurası şöyle parantezli. Payda eşitlediğimizi düşünelim. Burayı sinüsle, burayı kosinüsle, kosinüs x ile payda eşitlediğimizi düşünelim arkadaşlar. Bu denklem ne oluyor? iki çarpı, bakın sin kare, şöyle parantez içerisinde sin kare x artı cos x ile cos x'i çarptığımızda cos kare x büyük bölü cos x çarpı sin x oluyor. Cos x çarpı sin x. Trigonometrik denklemlerden biliyoruz ki sin x artı cos x bir yapar arkadaşlar. Yani iki çarpı bir bölü cos x çarpı sin x o zaman cevap. O halde cevap nedir arkadaşlar? iki bölü cos x çarpı sin x olmak zorunda. Anlaşılmayan bir yer varsa yorumlarda sorabilirsiniz arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin. İyi akşamlar.